Sabah alarm çalıyor. Genç bir adam gözlerini açıyor. Ama yataktan çıkmıyor. Çünkü kalkmasının bir şeyi değiştirmeyeceğini biliyor. Ne daha iyi bir ev, ne daha güvenli bir hayat, ne de ilerleme hissi. O gün işe gitmiyor. Ama kaçtığı için değil. Çin'de buna bir isim veriyorlar. Tang Ping. Yani yatmak. Bu kavramı ilk duyduğumda bana çok provokatif gelmişti. Çünkü ilk refleks genelde şu oluyor. E bu tembellik değil mi? Ama biraz durup baktığınızda bunun tembellikten çok daha karmaşık bir durum olduğunu görüyorsunuz. Bugün bu videoda tam olarak bunu konuşmak istiyorum. Çin'de gençler neden yatıyor? Bu bir vazgeçiş mi? Yoksa başka bir durumun habercisi mi? Çin uzun yıllar boyunca çalışmanın karşılığını alabildiğiniz bir ülkeydi. doksanlar ve iki binlerin başında çok çalışırsan sınıf atlayabiliyordun. Yani klasik orta sınıf hikayesi. Daha iyi bir iş, daha iyi bir hayat gerçekten mümkündü. Ama son on on beş yılda bu tablo değişmeye başladı. Özellikle Pekin, Şanghay, Shenzhen gibi büyük şehirlerde konut fiyatları hızla arttı. Eğitim olanakları pahalılaştı. İş güvencesi azaldı. Ve aynı anda çalışma saatleri uzadı. Özellikle teknoloji ve beyaz yakanın ağırlıklı olarak çalıştığı sektörlerde çok meşhur bir sistem yaygınlaştı. O da dokuz yüz doksan altı. Sabah dokuz, akşam dokuz, haftada altı gün çalışma prensibi. Bu düzen uzun süre çalışmayı normalleştirdi ve aşırı rekabeti körükledi. Ayrıca tüm bu yoğunluğa rağmen gençler şunu hissetmeye başladı. Ne yaparsam yapayım yerimde sayıyorum. İşte burada bugün çok kullanılan bir kavram devreye girdi. Neijuan. Kelime anlamıyla içe doğru kıvrılmak. Ama bugünkü anlamıyla Neijuan şu anlama geliyor. Herkesin daha fazla çabalaması ama kimsenin gerçekten ilerlememesi. Sürekli daha fazla çaba harcamak ama getiriyi görmemek gibi. Daha uzun çalışıyorsun, daha çok performans gösteriyorsun, daha çok fedakarlık yapıyorsun ama sonuç değişmiyor.
Sosyologlar buna verimsiz yoğunlaşma diyor. Sistem seni sürekli hızlanmaya zorluyor. Ama sana yeni bir yol açmıyor. yirminci yüzyıl boyunca modern toplumlarda ortak bir vaat vardı. Okursan, çalışırsan, çabalarsan karşılığında istikrarlı bir hayatın olur. Bu vaat Amerika'da da geçerliydi, Avrupa'da da, Japonya'da da. Orta sınıf dediğimiz şey aslında sistemle yapılan bir anlaşmaydı. Sen emek verirsin, sistem de sana güvenlik ve ilerleme sağlar. Fakat sorun şu, sistem hala aynı vaadi sunuyor ama artık aynı şekilde işlemiyor. Bu dokuz yüz doksan altı gibi uzun çalışma modelleri eski orta sınıf rüyasıyla çelişmeye başladı. Çünkü çalışma saatleri artarken maddi getiriler aynı hızla yükselmedi. Bugün birçok ülkede benzer bir tablo görüyoruz aslında. Eğitim seviyesi yükseliyor ama yaşam daha kolay olmuyor. Konut daha pahalı, eğitim daha pahalı, sağlık daha pahalı. Ve en önemlisi aynı çabayla elde edilen yaşam kalitesi eskisi gibi artmıyor. Yani insanlar daha az çalışmıyor. Aksine daha çok çalışıyorlar ama ilerleme hissi zayıflıyor. Ve bunun psikolojik etkisi çok net. Bir noktadan sonra artık motive olmuyorsun. Sıkışıyorsun. İşte Tang Ping tam olarak burada ortaya çıkıyor. Ama çok net bir şey söyleyeyim. Tang Ping hiçbir şeyi yapmamak anlamına gelmiyor. Tang Ping aşırı çalışma, rekabet ve belirsizlik karşısında iş gücünden kısmi olarak çekilme davranışı. Bireylerin hedeflerini minimuma indirgemesi, yani low desire life dediğimiz yeni bir yaşam modeli. Psikolojik refahı, stres ve tükenmişlikten kaçınmayı ekonomik başarıdan üstün tutma eğilimi. Daha az çalışmak, daha az tüketmek, daha az yarışmak. Hatta bazı gençler bu bağlamda evlenmiyor. Çocuk yapmıyor. Geleneksel hayaller kurmuyor. Çünkü sistemin sunduğu başarı tanımına artık inanmıyorlar. Bu bir isyan mı? Bana sorarsanız hayır. Bu daha çok önceliklerin değişmesi durumu. Yani bir açıdan Tangping'i adaptif bir sosyal strateji olarak tanımlayabiliriz. Neijuan insanı yorarken Tang Ping insanı koruyor.
Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Bu gerçekten sadece Çin'e özgü bir durum mu? Çünkü bugün görüyoruz ki bu yorgunluk sadece Çin'de yaşanmıyor. Bu bugün dünyanın birçok yerinde, biraz önce de sebeplerinden bahsettiğim gibi, orta sınıfın yaşadığı bir yorgunluk. İsimler farklı olsa da hissiyat çok benziyor. Japonya'da hikikomori, Güney Kore'de Halljoseon, Batı'da quiet quitting ya da anti-hustle kültürü. Bu kavramlar farklı ülkelerde gençlerin iş, toplum ve yaşam üzerindeki motivasyon eksikliklerini veya sistem karşıtı tutumlarını tanımlıyor. Her biri farklı bir sosyoekonomik bağlamdan kaynaklanıyor. Hikikomori genellikle altı ay veya daha uzun süre evden çıkmayan, sosyal hayattan izole olan genç yetişkinler için kullanılan bir terim. Japonya'daki tahminlere göre hükümet raporları yaklaşık beş yüz bin ila bir milyon iki yüz bin arasında hikikomori bulunduğunu söylüyor. Yaş grubu çoğunlukla yirmi ila otuz yaş arası erkeklerden oluşuyor. Sebepler arasında işsizlik, sınav stresi, sosyal kaygı ve aile baskısı öne çıkıyor. Güney Kore'ye baktığımızda gençlerin yaklaşık yüzde yetmişi işsizlik, yüksek rekabet ve yüksek yaşam maliyeti nedeniyle ülkeyi adeta cehennem olarak tanımlıyor. Evden çalışmayı veya bağımsız girişimleri tercih edenler artıyor. Bazıları yurt dışına göçü düşünüyor. Batı'da ise quiet quitting, yani çalışanların sadece iş tanımına uygun görevler yapması, ekstra çaba harcamayı bırakması anlamına geliyor. A B D'de yapılan bir ankete göre Z kuşağı çalışanlarının yüzde ellisi quiet quitting yapmayı düşündüğünü söylüyor. İngiltere'de yirmi beş ila otuz dört yaş arası gençlerin yüzde kırkı iş ve özel hayat dengesine önem veriyor ve uzun çalışma saatlerini istemediğini belirtiyor. Bu trend özellikle yüksek enflasyon ve düşük maaş artışının etkisiyle hız kazanıyor. Yani baktığınızda insanlar genel olarak şunu sorguluyor. Bu kadar çaba gerçekten benim hayatım için mi? Yoksa sadece sistemi mi döndürüyorum? Aslında bu sanayi devriminden beri tekrar eden bir soruydu. Sadece bugün daha görünür ve daha kolektif. Ve burada önemli bir nokta var. Bu insanların büyük bir kısmı eğitimli. Sisteme uyum sağlamaya çalışmış, zamanında doğru adımlar atmış insanlar. Yani mesele bireysel başarısızlık değil, yapısal bir sıkışma gibi görünüyor.
Peki orta sınıf neden daha çok yorulmuş durumda? Aslında bu soruyu cevaplamak çok zor değil. Alt sınıf zaten hayatta kalmaya çalışıyor. Üst sınıf büyük ölçüde sistemden kopuk. Ama orta sınıf hem umutlu olmak zorunda hem de baskıyı taşıyan konumda. Sistemin hala çalışması gerektiğine inanması gereken tek grup. Yani en azından bugüne kadar öyleydi. Bu inanç kırıldığında ortaya çıkan şey tembellik değil, derin bir hayal kırıklığı. Tangping bir çözüm mü bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki Tangping'i savunmasak da anlamak zorundayız. Çünkü bu bir gençlik problemi değil. Bu bir sistem insan sorunu. İnsanlar tembel oldukları için değil, belli ki anlam bulamadıkları için duruyorlar. Neijuan aşılabilir mi? Onu da bilmiyorum. Ama bir durumun adını koymak önemli. Bazen bu bile aksayan bir sistemin kusurlarını fark etmek için yeterince büyük bir başlangıç oluyor. Belki de bu kavramlar bize şunu söylüyordur. Sorun insanların çalışmaması değil. Sorun bu haliyle çalışmanın artık eskisi gibi bir karşılığının olmaması. Peki sizce Tangping bir kaçış mı yoksa yeni bir bilinç mi? Yorumlarda buluşalım.